Günaydın sevgili arkadaşlar. Günümüz güzel gelişsin. Günümüz güzel haberlerle geçsin. Gecesinden Twitter'da, çalışmada, sosyal medyada bulunan arkadaşlarımın varlığıyla da sabaha kadar tweet atmalarıyla, tweet atmalarımızla sosyal medyada ne kadar etkili olduğumuzu göstermek üzere durmadılar, uyumadılar. Teşekkürlerimi sunuyorum öncelikle. Umarım sesim geliyordur sevgili arkadaşlar. Bir ses alabilir miyim? Sesimin gelişliğinde herhalde bir sıkıntı yok. Kimse bir şey yazmadı. Değerli arkadaşlarım, bugün yine bir beklenti içerisinde oluyoruz. Oluyoruz ama henüz bir netliği olmadığı üzere. Nedir? Bir televizyon kanalından öğrendiğimiz üzere çarşamba gününe teknik detaylarla birlikte bir açıklama yapılacağı. Herkes bir şey konuşuyor. Herkes biz yaptık, biz ettik diyor. Biz çözdük diyor. Çözülen bir şeyin olmadığını, sadece kafa karışıklığımızdan öteye gitmeyen açıklamalarımızla beynimizin yandığını geçen gün kabine toplantısı sonrası sizlerle yaptığımız canlı bağlantıda derdimizi döktük, içimizden gelenleri paylaştık sevgili arkadaşlar. Bu canlı yayını niçin yapma gereği duydum? Belki açıklama yapılır, belki açıklama yapılmaz. Biz şunu biliyoruz ki yıllarca verdiğimiz mücadelede artık iktidarımızın bize bir çözümle yaklaştığını ve <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanımızın da yine Çalışma Bakanımızın da söylediği üzere bu konu tamamen kapatılacak demesi. Hatta Aralık ayı sonuna kadar. Evet, Aralık ayı sonuna şurada 2 gün, 3 gün kaldı. Bugün teknik detayıyla bir açıklama gelmezse Cuma'ya mı kaldık diye de yine sizinle paylaştığım bir yazımla da içimden geçeni söylemiştim. Umuyoruz, bekliyoruz. Yine yeniden bir hayal kırıklığı yaşamak istemiyoruz. Yeniden yaşa takılmak istemiyoruz. Hiçbir arkadaşımızın geride kalmasını istemiyoruz diye feryat figanda bulunduğumuz her ortamda biz bugün de yine aynısını söyleyeceğiz. Cuma günü açıklanmayacaksa da söyleyeceğiz.
Ocak ayında da söyleyeceğiz ta ki hakkımızı alana kadar sevgili arkadaşlar. Bu yayını şunun için yapmak istedim. Ümitsizliğe kapılmıyoruz. Rehavete kapılmıyoruz. Yapacakları açıklamaları tas tamam duymak istiyoruz. Teknik detaylar açıklanmadan meclise mi gelecek? İnanın kafamızda deli sorular var sevgili arkadaşlar. Biz tas tamam hakkımızı alana kadar yarım mı verdiler? Alanlarda olacağız sevgili arkadaşlar. Mecliste olacağız. Bazı arkadaşlarım miting zamanı diyor. Miting neden yapmıyoruz diyorlar. Şimdi fikrimiz arkadaşlar miting niçin yapmıyor safasını şöyle açıklamak istiyorum. Yıllarca yaptık mitingimizi, sesimizi duyun dedik iktidarımıza icra makamı olduğu için. Evet, icra makamı bugün bu çalışmayı bize yapıyor ama yapacaklığının detayını bilmek zorundayız sevgili arkadaşlar. Yarın bir gün denilecek ki bakın biz çözüm başlattık, çözümü baltalamak istiyorlar. İşte her türlü yaftayla karşılaşabileceğimiz bir ortamın tedirginliğini taşıyoruz. Bizler de istiyoruz evet ama detayları bilmek zorundayız arkadaşlar. Bu detaylarda belki Çalışma Bakanımız açıklama yapacak, 2 tane 3 tane teknik detayı Cumhurbaşkanımıza sunacak. Sayın Cumhurbaşkanımız diyecek ki nasıl yani, içimden geçen hissiyatla bunu söylüyorum. İnşallah olması gerekliliği için söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız diyecek ki zaten yaşa takılmışlar, sizin bu çalışmanız yine yaşa takmaktır diyecek. Elinin tersiyle itecek ve biz tas tamam belki hakkımıza kavuşacağız. Bunun örneklerini yaşadık mı geçmiş zamanda, seçim sürecinde özellikle yaşadık arkadaşlar. O yüzden miting isteyen arkadaşlarım, biz bunun değerlendirmesindeyiz. Elbette sizin sesinize de söylediklerinize de kulak veriyoruz ama biz bu süreci görmek ve bilmek zorundayız. Özellikle teknik şartlarla ilgili. Staj mağdurlarının sesine kim kulak verecek demiş Ramazan Selalmaz arkadaşım. Staj ve çırak mağduru da biziz. Emeklilikte yaşa takılanlar mağduru da biziz. Aylık bağlanma oranları mağdurları da biziz sevgili arkadaşlar. Şunu unutmayın. Emeklilikte yaşa takılanlar yıllarca mücadele etti. Yıllarca üzerimize algılarla gelindi. Yıllarca kapılar kapandı. Ama biz ne dedik? Biz haklıyız dedik. Biz anayasal hakkımızı istiyoruz dedik ve İnandığınız davamıza, inandığımız davamıza yürüdüğümüz yolda sizler de bize inandınız ve bu dik duruşu sergilediniz sevgili arkadaşlar. Bu dik duruş bugün bu kapıları araladı, bu kapıları açtı, bu kapılarla çalışma başlatıldı sevgili arkadaşlar. O yüzden ne aylık bağlanma oranlarından düzeltilmesi için mücadeleden vazgeçeceğiz, ne staj ve çırak mağduriyetinden, ne intibak bekleyen emekli arkadaşlarımızdan asla mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Burada illa Gönül Boran olmak şart değil. İlla bu davada inancınızla vicdanınızı, mantığınızı birleştirdiğiniz zaman işçi, emekçi olan bizleriz ve bizim üzerimizden yapılan o meclise sunduğumuz, meclise taşıdığımız insanların bizler için bir şeyler yapmadığını, kendi refahları için bir huzur arayışları içerisinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama şunu unutmayalım. Patron biziz sevgili arkadaşlar. Ben bu Selçuk Tepeli'nin bu cümlesini çok beğendim. Evet, patron biziz sevgili arkadaşlar. Nasıl ki 2023 seçimleri bugün bütün siyasi partiler için büyük önem arz ediyor. Biz alın teri dökenler için de büyük önem arz etmesi gerekiyor. O yüzden bir açıklama yapmayacaklar mı? Benim için bitti mi diyeceksiniz. Hayır. Bu sizi daha çok azimlendirmesi lazım. Bu sizi daha çok mücadeleye sarması lazım ki gelinen noktada. Yarım yamalak mı verecekler? Mitinglerimizi de yapacağız gerekirse. Mecliste de olacağız. Ama Haziran ayının gelişiyle de biz parmağımızı sallayacağız sevgili arkadaşlar. Biz her yerde olmaya gayret edeceğiz. Ümitsizliği gördükçe üzülüyorum sadece sevgili arkadaşlar. <clears throat> Neden? Eğer o ümitsizliği biz başından bu yana 3 kişiyle 5 kişiyle çıktığımız yolda yaşamış olsaydık, inancımızı kaybetseydik, emeklilikte yaşa takılanlarla bugün sizlerle birlikte mücadele etmezdik sevgili arkadaşlar. O yüzden ne inancımızı kaybediyoruz, ne işimizi siyasete döküyoruz, ne farklı bir bazen atıfta bulunuyorlar işte.
Neyse, girmeyeyim o konuya. O konu daha derin mevzu. Hani ar damarı çatlamış olanların bizler üzerindeki yaftalarına girmeyeceğim. Ama tek isteğim sevgili arkadaşlar, bugün koştur koştur geldim ve bu canlı yayını yapmak istedim. Hiçbir arkadaşımın eğer ki bugün bir açıklama yapmazsa umudunu kaybetmemesi için. Cuma mı yapacaklar? Sözlerini tutacaklarını düşünüyorum. Neden? Cuma'ya kadar belki meclis tatilde, bir haliyle yolu yöntemi vardır, bilmiyoruz. Kanun teklifi olarak meclise getirdik, sunduk diyecekler. Belki hiçbir şekilde detay paylaşmadan. Yaş sorunu var biliyorsunuz. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Ben hala erkek arkadaşlarımızın askerlik borçlanmasının öne çekip çekmediğinden inanın net değilim. O yüzden ne olursa olsun geldiğimiz süreci unutmayın. Verdiğimiz mücadeleyi unutmayın. Kapalı kapıları açtığımıza, açtırdığımıza, mücadelemizin sonucu bu safhaya geldiğimizi asla unutmayın diyorum. O hak verilecek. O hakkı alacağız sevgili arkadaşlar. Tek inancım bu. Bu da bizlerin mücadelesiyle, bizlerin umuduyla gerçekleşecek sevgili arkadaşlar. Yine söylüyorum. Emeklilikte yaşa takılanlar mağduru da biziz. Staj ve çırak mağduru da biziz. İntibak bekleyenler de biziz. Aylık bağlanma oranlarının en büyük sorunlardan biri olduğunu söyleyenler de biziz. Evet, Bağkur'da çalışan arkadaşlarımızın orada prim eşitlemesiyle haykırışlarını da dile getireceğiz. Neden? Çünkü Türkiye şartlarında herkes aynı şekilde, aynı kategoride çalışmıyor. Birine çok kazandın, evet çok kazanan bir haliyle veriyor ama az kazanana da, kazanamayana da bir formülün gelmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Biz bu davanın sonucunu lehimize ama tas tamam lehimize çevirmek adına susmayacağız. Sosyal medyadan bugün Twitter'ı yine trend topik diyorlar herhalde, birinci sıraya yerleşmemizde yine birinci olmamız için siz arkadaşlarımızın varlığıyla orada haykıracağız sevgili arkadaşlar. Tek formülümüz var. Şartsız, koşulsuz, yeniden yaşa takılmaksızın. 4447 sayılı kanunun bizi mahrum bırakan emeklilikte yaşa takılanlar olarak emeklilik hakkımızı isteyenleriz.
O yüzden pes etmek yok. Belki bıkacaksınız benim bu cümlemden ama eğer ki pes edecek birisi olsaydı, inanın davaya inancımı kaybetmiş olsaydım çoktan pes ederdim. Ama bu inanç bizleri yürüdüğümüz yolda bu safhaya getirdi. Yarın mı çıkaracaklar? Yaş haddi mi getirecekler? Kendileri bilirler. Patron biziz. Geride muhalefet partisi ne diyor? Biz gelince yapacağız. Her şeyi değerlendireceğiz. Her şeyi değerlendirmek zorundayız. Yeter ki alın terimize sahip çıkalım sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sabırsızlıkla bugün için açıklamayı bekliyoruz. Olmadı cuma mı deniliyor? Hep böyle fısıltıyla, rivayetle yürüyen bir süreç doğrultusunda biliyorsunuz biz telefon açsak bile bir cevap alamıyoruz. Hiç kimsenin alamadığı gibi o cevapları. Ama biz dimdik, varız, biriz, birlikteyiz ve buradayız diyenleriz. Bunu unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Sevgiler sunuyorum.